Şeyler verirken Mimarlar Odası Başkanı, bunlar buralarla ilgili adamlar hep. Değerli arkadaşlar, bugün YAPEKS Fuarı'ndayız. Belediyemiz ilk defa YAPEKS Fuarı'na katılıyor. YAPEKS bildiğiniz gibi inşaat yapısal fuarı ve gerçekten inşaatla alakalı, yapısalla alakalı çalışmaların yanında bu yıl bir yenilik daha var. Tarihi Kentler Birliği'ne bağlı belediyelerin bazıları da katılıp buradaki önemli projelerini anlatıyor. Ve biz de bu yıl Tarihi Kentler Birliği'ne Kepez Belediyesi olarak üye olduk. Kepez Belediyesi olarak en önemli hedeflerimizden bir tanesi de ulusal platformlarda yer almak suretiyle hem yaptığımız projeleri ulusal bazda tanıtmak hem de bununla birlikte ulusal bazda diğer belediyelerin yapmış olduğu projelerden etkilenmek ve onlardan da tecrübe paylaşımında bulunmak. Yani karşılıklı bir tecrübe paylaşımının ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu açıdan belediyemizi bu yıl Tarihi Kentler Birliği'ne üye yaptık. Belediyemizin Tarihi Kentler Birliği'ne üye olmasıyla birlikte aslında bizim uyguladığımız pek çok örnek projeyi tanıtabileceğimiz güzel bir imkan, güzel bir ortam doğdu bizim açımızdan. Ve işte bugün YAPEX'te bulunuşumuzun sebebi de bu. YAPEX'te bugün biz özellikli olarak bir projemizi, bir yönetişim projemizi tanıtıyoruz. O da dokumayla alakalı yönetişim projemiz. İlk defa çok modern, çok çağdaş bir yönetişim modelini Kepez'de, Kepez Belediyesi olarak uygulamış olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ve dokuma özelinde uyguladığımız bu yönetişim modelini de burada tanıtmak istedik. Geçtiğimiz on dokuz Ocak'ta Belediye Meclisimiz tarafından, yani on dokuz Ocak iki bin on beşte Belediye Meclisimiz tarafından dokuma alanıyla alakalı bir çalışma yapılması üzerine özel görevli bir komisyon oluşturuldu. Bu komisyonda hem siyasi parti temsilcilerimiz vardı, hem de sivil toplum kuruluşlarımız vardı, hem de mimar mühendis odaları yani meslek odaları vardı. Bunlardan oluşan yaklaşık on beş kişilik bir çalışma grubu oluşturuldu ve oluşturduğumuz bu çalışma grubunu meclis kararıyla oluşturduk. Yaklaşık üç ayda bunlara çalışma süresi tanıdık ve bu üç ay boyunca hem meslek odalarının görüşleri, hem siyasal partilerin görüşleri, hem çeşitli belediyecilik noktasında tecrübe sahibi olan kimselerin görüşleri alındı. Bununla beraber de gazeteciler gibi, efendim yine aynı şekilde dokumaya emeği geçmiş, dokumadan emekli olmuş personeller gibi birçok kimseyi dinlediler. Ama bu çalışma grubu aslında bunun ötesinde çok farklı bir şey daha yaptı. O da gerek sosyal medya hesapları üzerinden, gerek internet siteleri üzerinden, gerekse işte e-mail gibi, fax, telefon gibi çeşitli ulaşım, iletişim mecralarından Dokumayla alakalı fikri olan herkesin fikrini aldı. Ve bu alınan fikirler neticesinde bütün bunlar çok geniş bir havuzda toplandı ve biriktirildi. Bu komisyonumuz, on beş kişilik kurmuş olduğumuz bu komisyon, bu fikirleri bir harmanlayarak dokumaya ilişkin bir yol haritası ortaya koydu. Yani dokuma nasıl bir alan olarak değerlendirilmeli? Bu değerlendirilmesi gereken alanda atılması gereken restorasyonla ilgili, dekorasyonla ilgili ya da renovasyonla ilgili çalışmalar neler olmalı? Bunlarla alakalı da yöntem noktasında da güzel bir ee, rapor hazırladı ve bu rapor Kepez Belediye Meclisi'ne sunuldu. Kepez Belediye Meclisi'ne sunulan bu rapor Kepez Belediye Meclisi'nde okundu ve böylece toplumda da çok daha farklı bir aleniyet kazanmış oldu, kayıtlarımıza geçti. Bütün bunlarla birlikte biz de Kepez Belediyesi İdaresi olarak dokumayla alakalı yol haritamızın bu, bu rapor olduğunu ilan ettik. Bu çok önemli bir gelişmeydi. Bugüne kadar dokumayla alakalı pek çok şey konuşuldu. Ama somut çözüm üretecek olan en önemli çalışma buydu. Tabii bu çalışmanın çok geniş toplum kitleleri tarafından ele alınması, katılımcılığın sağlanması bakımından da yerel yönetimde katılımcı bir demokrasinin uygulanması bakımından da çok önemliydi. Biliyorsunuz geçmişteki o hatalı uygulamalar neticesi çeşitli nümayişler yapanlar, çeşitli eylemler yapanlar, çadırlar kuranlar vardı. Biz onlarla da dokumanın yeni yol haritasını hazırlarken birlikte beraber olmanın arayışı içerisinde olduk ve nitekim olduk da. Dolayısıyla dokuma dört yüz seksen sekiz dönümlük bir arazi, beş yüz dönüme yakın bir arazi. Dokumanın gerçek sahibinin biz halkımız olduğunu söyledik. Ve halkımızın olan bir arazi parçasının geleceğinin kurgulanması noktasında da halkın baş aktör olması gerektiğini söyledik. Ve bu nokta bütün kamuoyunun gözü önünde olması bakımından, meclis kararlarıyla bu komisyonun oluşturulmuş olması bakımından ve az evvel ifade ettiğim şekilde çok geniş bir yelpazede dokumaya katkı sunacak olan herkesin fikrine müracaat edilmesi bakımından örnek bir yönetişim projesi. Bu yanıyla bu yönüyle Türkiye'de eşi benzeri misali olmayan bir proje. Ve biz bu projeyi gerçekleştirdik ve bu yönetişim projesini de çeşitli platformlarda son altı aydır tanıtıyoruz. İşte şimdi burada YAPEX'te bu uygulamış olduğumuz dokumayla ilgili yönetişim modelini gerçekten çok etkilen, etkilenilebilecek, örnek alınabilecek bir yönetişim modeli. Tekraren ifade etmekte yarar var. Türkiye'nin pek çok şehrinde, üzerinde mülkiyeti noktasında ya da nasıl kullanılacağı noktasında ihtilaf doğan Pek çok arazi parçası var ve hiçbir arazi parçası için, hiçbir şehir için uygulanmayan bu yerel yönetimde katılımcılığı ve şeffaflığı esas alan yöntemi belediyemiz oluşturdu. Ve bunu da şimdi tanıtıyoruz. Ve tabii çok da iyi oldu. Herkesin ortak kanaatleri aslında bir noktada birleşmiş oldu. Ve şimdi biz de o ortak kanaatlere göre oluşan ve bizim tarafımızdan da ilan edilen, aleniyet kazandırılan yol haritasıyla ilgili gerekli çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Peki dokumada ne olacak? Ona da bir bakmak lazım. Dokumada bizim ta baştan beri üç tane kırmızı çizgimiz vardı. Bunlardan bir tanesi, dokumada hiçbir eser, hiçbir bina yıkılmayacak. Dokumaya yeni bir bina yapılmayacak ve yeşil dokuda aynıyla muhafaza edilecek demiştik. Bir tek ağaç bile kesilmeyecek diye de bunu e, basa basa vurgulamış ve ifade etmiştik. Peki bütün bunlarla beraber olmaması gereken bir şey daha var. O da ticari kullanıma hasredilmeyecek demiştik. Tamamıyla dokuma fabrikasının olduğu alan halkımızın günübirlik bir tesis olarak kullanabildiği, hatıralarıyla buluşabildiği müstesna bir şehir parkı olsun. Ama bu kendine özgü bir şehir parkı olsun. Sadece yeşil alandan, doğadan, çevreden faydalanılan değil, bununla birlikte geçmişte bir endüstri yapısının var olduğu ama endüstri yapısından miras kalan, yani dokuma fabrikasından miras kalan o binaların da çeşitli sosyal, kültürel, eğitim hizmetlerine hasredildiği ve böylelikle kendine özgü bir yeni yaşam merkezinin ortaya çıktığı bir park alanı hayal etmiştik. Ve şimdi aslında yol haritamızda da aynıyla bunlar vurgulandı ve bunlar ifade edildi. Çalışma komisyonumuz ve geniş toplum kitleleri Antalya'da böyle bir eserin bu amaca hasredilmesini, yani çocuklara yönelik bir bilim merkezinin, yine bir oyuncak müzesinin, yine kültür, sanat ve edebiyata tesis edilen alanların ya da ne bileyim şehrin geçmişiyle nostaljik bir bağ kurulabilecek çeşitli kır kahveleri gibi, çeşitli orman alanlarında işte yetmişler seksenler arası o dönemin e, klasik pop müziği gibi şarkıların icra edilebildiği, kendine ait, kendine özgü bir alan olsun düşüncesine onlar da katkı verdiler. Dolayısıyla ortak kabulümüz olan, yani Antalya'nın ortak kabulü olan bu projeyi de şimdi Kepez Belediye'miz bütün bürokratlarıyla, çalışanlarıyla el ele vermiş ve gerçekleştiriyor olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Dediğim gibi bu fuarı biz bu anlamda değerlendirdik. YAPEX bu anlamda bizim için çok çok önemli oldu. Hem Tarihi Kentler Birliği'ne üye olan Kepez Belediyesi'nin ilk Fuar katılımı bu. Tarihi Kentler Birliği çatısı altında. Hem de kendi böylesi ortaya koymuş olduğu şeffaflığa ve katılımcı yerel demokrasiye vurgu yapılan çeşitli projelerini tanıtabildiği bir fuarların, bir fuarlar dizisinin ilki olmuş oldu. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.